Boy uzaması, gelişim çağındaki çocuklarda, gençlerde akla gelen bir hal bu hal. Tabi yirmi bir yaşın üstesinde böyle bir beklentide olmak da zaten mümkün olmuyor. Öyleyse bu zafiyete, bu sıkıntıya muhatap olan yavrularımıza, gelişmeye çalışan çocuklarımızdaki sıkıntıyla ilgili olarak Allah'ın verdiği nimetlerden bilsek, tanısak, yararlansak, eklem bağ dokusu ve tendonların güçlendirilmesi, buna bağlı olarak da doğal olan, natürel olan, atadan, ecdattan gelen, topraktan yetişen neydi bu? Yumurtanın beyazının tozu, fermente edilmiş süt ve glikozdan müteşekkil işte Allah'ın bu nimeti. Esasında Latince'de zink diye bilinir. Çinko da denir buna. Bu manada alınan destek tendonları, bağ dokularını güçlendirerek özellikle gelişme çağında mesela sekiz ile on iki yaş arasındaki çocuklarda iki ila dört santim boyun uzamasını görmek bir ayda mümkün olacaktır. Doğal olması bakımından, resmi tefsirli belgeli olması bakımından da fitoterapi diye geçiyor, tamamlayıcı tıp diye geçiyor, gıda takviyesi literatüründe, kapsül hap şeklinde. Öyleyse yararlanmak ve faydalanmak bu sonuca ulaştıracaktır. Aynı eş zamanlı olarak kırk dört çeşit bitkinin özünden sebze, bitki, meyve, mineral ve vitamin yüklemesi bakımından Double Force diye anlatılan Allah'ın bu nimeti de müteşekkil destekle mükemmel sonuç vereceğini yaşayarak görmek mümkün olacaktır. Aynı zamanda bundan yararlanması kilo almasının da gerekçesi olacak. Öyleyse bu nimeti, bu çalışmaları, Allah'ın lütuflarını tanımak, faydalanmak herkes için çok mümkün. Sizin için de mümkün olacaktır. Tanıyalım, faydalanalım, problemlerimizi aşalım inşallah.